Bence açılışı yine sen yap.
Niye?
İzleyicilerimizin hepsi senin sesini duymaya alışkın yani bütün kanallarımızda. O yüzden
Peki ben yapayım o zaman. Herkese merhaba sevgili izleyiciler. <laughs> Yine karşınızdayız. Yine gülümsetecek çok fazla şey yok ama biz işin biraz da keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Bu kadar yoğun ve kötü gündem içinde belki birazcık da olsa sizi gülümsetebilmek istiyoruz aslında bu verilerle. Bütün derdimiz de o zaten. Sizinle konuşurken, Özgür'le konuşurken biz de bir nebze gülümseyebilirsek, o gün içindeki hengameden 5 dakikada olsa ayrılabilirsek ne mutlu bize diyorum.
aslında biz bu videoları resmen hani arınmak için, rehabilite olmak için çekiyoruz yani. Çünkü diğer kanallarımızda izleyicilerimizin ihtiyacı olan verileri değerli ekonomistlerle buluşturup paylaştırıyoruz. Fakat yetmiyor. Çünkü yani bir şekilde insanların rahatlaması, kafalarını dağıtması, rehabilite olması lazım. Biz de kendi kendimizi böyle rehabilite edelim dedik. Belki izleyicilerimiz de izlerken keyif alır. Onların da hoşuna gider. Evet, biz de burada birazcık dinlerken rehabilite oluyoruz der. Yorumlara katılırlar. Onlar da böyle sıkıntılarını, streslerini, çözüm önerilerini yazarlar. Karşılıklı olarak birbirimizi moralini değiştirmiş oluruz diye düşündük. O sebeple böyle bir oluşma yaptık.
Yani çözüm önerilerimiz hazır. Hiç strese gerek yok.
Kesinlikle. Enflasyonu çözüyoruz.
Bakan Nebati çözdü. Gerçekten enflasyonu yüreğimizle hallediyormuşuz. Sıkıntı yok.
Evet.
Niye dert ediyoruz ki?
Ayrıca ikincisi olarak da ne dedi? Enflasyonla mücadelenin sadece devletin sorumluluğunda olduğunu düşünmüyorum dedi. Bunu bak
Vatandaş olarak biz mücadele edeceğiz. <laughs> Devletin sorumluluğu yok.
evet yani ya bedavaya vatandaşlık olur mu? Biz alıştık bedavaya vatandaşlık yapmaya. Biz bedava vatandaşız. Çünkü yani bu ülkede
Oysa ki dışarıdan gelenler 400.000 dolar veriyorlar değil mi bunun için?
tabii yani onlar bak yani zor, yani ne kadar zor Türk vatandaşlığını almak. Türkiye'den 400 bin dolar ev alacaksın. Biz para verdik mi?
Vermiyor.
Vermedik. Bu topraklarda dünyaya geldik. Beleşçiyiz aslında yani sorun bizde. Bizim suçumuz bu topraklara beleşten dünyaya gelmiş olmamız. Ortaya ne dalağımızı koyduk, ne yüreğimizi koyduk, ne ciğerimizi koyduk, ne apandistimizi koyduk.
<laughs>
Yani hiç bu şeyle mücadele etmek için hiçbir şeyimizi koymadık biz. Yani 40 yıldır, 50 yıldır yani kendi adıma, yaşıma üzerinden şey yaptım sayıda bir düşünüyorum. Hakikaten diyorum ben bu ülkede enflasyonla mücadele için neyimi ortaya koydum diye kendime soruyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Dün gece hırsımdan oturup böyle Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
<laughs> Neyse canım, bütün sakatatları saydın. Bir tanesini de biz koyarız. Bir şey olmaz.
Yani biz zaten çözüm önerimizi dün sunmaya başladık. Dedik yani enflasyonla mücadele etmek için yapacağımız şey belli dedik. Apartmandaki aile ilişkileriniz güzelse, o apartman komşuluk ilişkileriniz güzelse 5 aile birleşip çaya gireceksiniz.
Çay paketine girelim hikayesi değil mi?
Evet. Çaya, süte, peynire, una gireceksiniz 5 aile birleşip dedik yani. Bunu yapacaksınız. Bakan Nebati de bizim söylediğimizin daha farklı versiyonunu söyledi. Yüreğimizle çözeceğiz dedi.
Biz böyle diyoruz ama yani dolar 15.88'di Bakan Bey konuştuğunda.
Bakalım.
Ondan sonra konuşmaya başladı.
Bakalım hala aynı mı?
Konuşmaya başlar başlamaz hemen hop 16, 15.56, 57'lere kadar düştü. Gerçi konuşma bitene kadar yine topladı ama yani en azından hani demek ki o yüreğimizi koymakla da 20 kuruş da olsa bir indirim oldu yani.
Şu an 15.82. Dolar o yürek lafını duyunca bir anda bence böyle el ayağı titredi. Hiç beklemediğim yerden saldıracaklar. Ben şimdi ne yapacağım dedi. Enflasyon da eminim aynı şekilde yani duyunca böyle ben bunları bu kadar kızdırmamalıydım. Ne yaptım ben yani birazcık sakin dursaydım. Şimdi yürekleriyle topyekün gelecekler. Ben ne yapacağım diye düşünüyor. Enflasyon ve dolar. Dolar şu an 15.82 276 ama titreye titreye böyle yani. Doların rakamı böyle zangır zangır titriyor yani orada TL karşısındaki değeri.
Titreye titreye 16'yı da görecek, 17'yi de görecek galiba. Gidişat öyle görünüyor.
Görecek. Yani
Ha, bu arada az önce
herkes elini şöyle vicdanla koysun. Herkes şey yapacak. İyi düşün, iyi ol. Bundan sonra ekonomiyi anca böyle düzeltebiliriz. O yoga oturuşunu yapıyoruz. Videoyu izlerken parmaklar şu şekilde kapatıyoruz. Yengeç kapatıcı. Om, dolar düş.
eyvah, biz de programı kapatsak fena olmayacak <laughs> galiba.
Enflasyon düş.
Bu iş hiç iyi bir yere doğru gitmiyor bugün. Burada konuyu değiştirelim.
Geliştiriyoruz. Yeni teknikler sunuyoruz yani.
Az önce dedin ya işte hani 400 bin dolar veren, hani biz para vermedik o yüzden beleşe vatandaşız diye. Konut satışları da bugün rakamları açıklandı. %39 artmış. Yabancılar da aslında yani yabancıların artışıyla artmış.
Evet.
Ve en fazla da Ruslar almışlar ev Türkiye'den.
Savaşta olan bir ülkenin vatandaşı bile savaşta olduğunu kabul etmeyip kendisi bile ülkesinden kaçıyor demektir bu benim görüşüm. Yani o savaşı onlar da isyan ediyor. Muhalif kesim diye düşünüyorum artık yani onları. Yani bu ülkede biz zaten devam edersek biz de barınamayacağız. Başımıza gelmedik iş kalmayacak deyip sıcak ülkelere inme hayallerini paralarıyla gerçekleştiriyorlar. Bizde de zaten her şey satılık. Satılık olmayan hiçbir şey yok. Sadece biz satılmadık. Hani
Ama Özgür, bankadan para çıkaramıyorlardı. İşte tatile geldiği zaman burada kredi kartları bloke oldu. Hani bir sürü şey yaşandı. Hani o yüzden Rus turist de bu sene gelmeyecek. Çünkü hani para çıkaramıyorlar falan hikayesi var. Oradan tatil için para getiremiyorlarsa ev nasıl alabiliyorlar buradan?
Ya şimdi düşüncem şu yönde. Kripto para birimlerini kullanmış olabilirler. Kapanmadan önce ona göre işlemlerini yapmış olabilirler. Zaten bir dönem başka bankalara, başka ülkelerdeki bankalarda hesap açma oranları oldukça artmıştı. Yani Türkiye'deki kamu bankalarında da çok hesap açtıklarını duymuştuk. Yani bir şekilde onlar da paralarını kullanılabilir halde tutmak istediler. Çünkü yani Master Visa bunları kullanamıyorlar senin de söylediğin gibi.
Evet.
Bloklandı çünkü bütün işlemler. Uluslararası para transferi gerçekleştiremiyorlar. Bunlar da paralarını transfer edebilecekleri ülkelere ait olan bankalarda hesap açarak kullandılar.
Evet.
O sırada hareketini, yani olayı önceden okuyup da 2 gün sonra ben paramı kullanamayacağım. Yani hangi para, ne kadar paramın olması önemli değil. Bununla hiçbir şey yapamayacağım kısmını düşünenler böyle hareket etti.
Evet.
Onlar da zaten
Tabii yine de bunu düşünenler de yine parası olanlar, yani Rus da olsa Türk de olsa yine parası olan yaşıyor, geriye kalanların orada ne halde oldukları işte malum.
tabii kesinlikle yani muhalifin bile zengini makbul.
Evet. <laughs> Her şeyin, her kesimin zengini makbul.
Tabii yani fakir muhalifliğin hiçbir anlamı yok yani.
<laughs>
<laughs> Ya geldiler ve senin benim oturamayacağım yerlerde evlerini aldılar.
Doğru söylüyorsun.
Belki de yani ne bileyim Antalya'nın çok değerli muhitlerinde, İzmir'in, Ege'nin, Marmaris'in çok değerli muhitlerinde evlerini aldılar. Bizim kiralayamayacağımız evleri satın aldılar belki de. Orada mülk sahibi olarak oturacaklar. Vatandaşlık zaten fiyatımız belli. 400 bin dolar.
Evet.
Neydi ki? Ya keşke kimliğim yanımda olsaydı. Satıyorum diye çıkarttırmayla yani.
İşe yaramaz. İşe yaramaz. Hiç heveslenme. <laughs> Diyelim o zaman bugün de böyle veda edelim.
Evet. Yoga pozisyonda iyi düşünmeyi unutmayın. Evrene güzel mesajlar verin. Evrene pozitif mesajlar göndererek enflasyonu düşürüyoruz. Doları düşürüyoruz. Her şey inanmakla başlar. Herkese iyi günler.
Diyelim. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.